Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Tamam ama neden YouTube?
YouTube.
Çünkü ben yıllardan beri aktif bir YouTube izleyicisi olarak bir takım şeyleri artık tamamıyla açıklama ve 8 senelik gözlemlerimi anlatma vakti geldi. İlk olarak içerik döngüsünden başlayalım. Yıllardır insanlar trendde ne varsa ona uygun davranıp içeriklerini bu yönde şekillendirmeyi denediler. Kimisi eşini slime varilinin içine attı, kimisi uzaylı dansı deyip saçma sapan kostümlerle ortalıkta diye söylenerek ortalarda gezdi ve son örneğim, çünkü eğer örnekler yüzünden durmaya devam edersem bu video 10 saat falan sürebilir. TikTok. TikTok kendi için o kadar boş bir uygulama ki böyle kendinizi uzay boşluğunda süzülürken etrafta yıldızlara bakarak bulabilirsiniz. Ben daha çok İngilizce konuşan kanalları takip eden biriyim ama yine de Türkiye'de olduğum için ne kadar yabancı kanalları takip etsem de YouTube zorla bana Türk kanallarının içeriklerini önüme atıyor. Hatta öyle ki gördüğüm Türk kanallarının içeriklerini aylar, belki de yıllar önce başka bir yabancı kanalda çoktan izlemiş oluyorum. Peki bunları sadece ben mi yaşıyorum? Hayır. Etrafımdaki bütün insanlar, hatta yorumlarda gördüğüm bütün YouTube kullanıcıları da aynı durumdan muzdarip. Bunun sonu nereye gidiyor? YouTube Türkiye'nin ne durumda ve daha doğrusu sonu ne olacak? Bunu bilemeyiz ama birkaç tahminden bulabiliriz. Örneğin şu adamı hatırlarsanız YouTube'a numara alma, öpüşme gibi saçma sapan şeyleri getiren, en son gerçek kız kardeşiyle öpüşen adam. Bu olaydan sonra bir de utanmadan inanmayanlar için gerçekten kız kardeşi olduğunu doğrulaması falan. Neyse. Asıl konu, fark ettiyseniz saçma sapan biri bir anda ortaya çıkıp bu tarz saçmalıkları insanların beyinlerine aşılayıp böyle videolar çekmelerine sebep olabiliyor. Ki bu ülkemize öyle bir sıçramış durumda ki artık kamerasını eline alan yaka mikrofonu ile birlikte sokakta "Selam, öpüşelim mi?" gibi sorular sorup cidden inanılmaz izlenmelere ulaşabiliyor. Bu gerçekten insanların ne kadar beyinsiz olduğunu ve saçma sapan şeyler izlemeye bu denli aç olduklarını gösteriyor. Peki ne yapılması gerek? Yapılması gereken şey çok basit. İzlememek. Abi yapma, açma şu videonun URL'sini. Eğer adamın önceden saçma sapan videolar yaptığını zaten biliyorsan gidip de tıklama videoya. Özellikle böyle numara alma, yok kızı soydum, kızı giydirdim falan tarzında saçma sapan videolar gerçekten o kadar leş ki. Bu tarz videoların yorumlarına bakın bir de. "Adamsın kardeşim, fena moruk, ben de istiyorum abi" tarzında 12-15 yaş arasında bir sürü çocuk, hatta yetişkinler bile bunları beğenebiliyor. Tabii ki herkesin beğendiği, izlemek istediği içerik farklı olabilir. İşte ne bileyim, bilimle ilgilenen biri Barış Özcan izler. İşte kendin yap içeriğini seviyorsa Uras Benlioğlu'nu izler. Gülmek istiyorsa Berkcan Güven izleyebilir. Gerçi güleceğimiz kanal konusunda bir tek Berkcan var sanırım ama neyse. Bu böyle uzar gider. Asıl konu şu ki insanlar bu tarz içeriklerden sosyal bir mecrada bahsedildiğinde "Ya iğrenç, asla izlemem" deyip WhatsApp gruplarında "Moruk düşmüş video yüklenmeni" tarzında cümleler kurabiliyor. Buna kendim binlerce kez şahit oldum. Ne yapıyorsanız yapın, ne izliyorsanız izleyin ama bu tarz içerikleri izlerken gerçekten kendinize <laughs> olan saygınızı hala kaybetmiyorsanız sizi tebrik ediyorum ve izlemenize devam etmenizi öneriyorum. Görüşmek üzere.